w w w nokta e görsel eğitim nokta com için çekmiş olduğumuz videoların ikincisindeyiz. ikincisindeyiz. Bugün anlatacağımız konu bugün anlatacağımız konu kontrol yapılarından if ve else komutlarıdır. Sonrasında zaman yeterse switch komutunu anlatmaya çalışacağız. Peki bu kontrol komutlarından if, else ne işimize yarar ona bakalım. If deyimi C Sharp'ta uygulama akışlarını kontrol etmek amacıyla kullanmış olduğumuz bir deyimdir. If'e benzer aynı zamanda switch yapısını da kullanabiliriz. Çok kom-, çok kompleks olan, e, kontrollerde switch yapısını kullanmakta fayda vardır. If kontrol bloğunun içerisinde boolean tipi bir ifade kullanılır. Yani mantıksal bir ifade kullanılır ve bu mantıksal ifadeye karşın bir işlem uygulanır. Ben daha önce Visual Studio iki bin onu açmıştım. File menüsünden New diyorum. Sağ tarafta açılan pencereden Project diyorum. Açılan diyalog penceresinde Visual C Sharp'tan Windows uygulama, Windows'u seçiyorum. Sağ taraftan Windows Form Application, aşağıdan da dosya adına da arkadaşlar ben if deyimi yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Öncelikle if deyiminin yapısını ben size kısaca anlatacağım. Sonrasında bir örnekle olayı pekiştireceğiz. Formum açıldıktan sonra kod bölümüne geçiş yapıyorum ben. Bakın şu an form bölümü açıldı. Form bölümü açıldıktan sonra formun üzerindeyken sağ butona bastığım zaman arkadaşlar, sağ butona bastığım zaman bakın View Code diye bir bölüm var. View Code'u tıkladım. View Code'u tıklayınca arkadaşlar arka plandaki kod kısmına geçmiş, geçmiş yap-, geçiş yapmış oluyorum. Bakın if'in esas yapısı şudur. If diyorum. Parantez aç, kapat. Koşul diyorum arkadaşlar. Koşul. Bakın if koşul yaptıktan sonra şayet eğer koşul ifadesi tek bir satırdan oluşuyorsa Yapılacak işlemler diyorum ve noktalı virgül. Bakın tekrar ediyorum. If aç parantez, koşul kapat parantez, arkasından yapılacak işlemler eğer bir satırsa süslü parantez açmama gerek yok. Ne demek istiyorum? Yani şu parantezi açmama gerek yok arkadaşlar. Süslü parantezini açmama gerek yok. Şayet eğer tek satırdan oluşuyorsa. Peki birden fazla satırdan oluşuyorsa bu koşul, bu koşulun yapması gereken işlem ne olacak? O zaman biz bunları süslü parantez içerisinde yazmak zorunda kalacağız. Şöyle tekrardan if diyorum, aç parantez, koşul diyorum, aşağı indim, süslü parantezleri açıyorum ve artık yapılacak işlemler, yapılacak işlemler bir, yapılacak, yapılacak işlemler iki şeklinde devam edebiliyorum. Sonrasında koşulun aksi durumunu belirtecek bir durum varsa onu da else ile belirtiyorum. Değilse diyorum, değilse, hani o şart sağlanmıyorsa, bu da şayet tek satır olacaksa yapılacak işlemler diyorum. Noktalı virgül. Şayet birden fazla satır ise ne yapıyorum arkadaşlar? Süslü parantez açıp buranın içerisinde yapılacak işlemler deyip tekrardan devam ediyorum bu şekilde. Şimdi isterseniz bunu bir örnekle pekiştirelim. Ne olduğunu daha iyi anlayalım arkadaşlar. Peki. Aslında şöyle bir örnek yapacağız. Sizinle e, normalde bütün her tarafta uygulanan bir örnek. Yani bunu üniversite ortamında da kullanabilirsiniz veya meslek lisesinde okuyan öğrenciler de bunu yapabilir. Onlara gerekli olan bir örnek bu. E, vize bir, vize iki ve final notunu gireceğiz. Arkasından final ortalamasını hesaplayacağız. Ee, bunun geçiş notunu hesaplayacağız. Bu geçti mi kaldı veya A A ile mi geçti, B A ile mi geçti, B B ile mi geçti? Onları kontrol edeceğiz. Öncelikle gelip şu formun özelliklerinden sağ tarafa gelip text özelliğinden formun ana başlığını değiştir değiştiriyorum. Ne olsun? Ana menü şeklinde bir başlık olarak değiştiriyorum ben. Şimdi arkadaşlar formumun üzerine formumun üzerine bir label alıyorum ben. Label'ı buraya koyduktan sonra arkadaşlar bana üç tane label lazım olacak. Kontrol tuşunu basılı, kontrol tuşu basılıyken label'ın üzerine geliyorum, çoğaltıyorum bu şekilde. Bakın aşağı aşağı çekip çoğaltıyorum. İstediğim kadar çoğaltabilirim bu şekilde. Nasıl yapıyormuşum? Bir nesne yerleştirdikten sonra kontrol tuşu basılıyken Mouse'un sol butonuyla tutup aşağı doğru, aşağı doğru çekip bırakarak ne yapıyorum ben? Kontrolü fazlalaştırabiliyorum. Peki ben buraya label bire ne diyorum ben? Vize bir diyorum arkadaşlar. Vize notu iki dedim. Daha doğru, daha şık olur. Gelelim şu şekilde tekrardan ben şunu değiştireyim ben. Vize notu bir diyeyim ben tekrardan buraya. Buraya arkadaşlar ne yapıyorum ben? Final notu diyorum. Final notu diyorum ben. Final notu. Burada da ne yapacağım ben? Not ortalaması. Evet. Not ortalaması. Bu label'ları yerleştirdikten sonra bana benim ihtiyacım olan bir de text box kutularıdır. Ben geldim şuraya, şuradan toolbox'ı açtım. Buraya yerleştirdim. Bakın tekrardan bana bunlardan lazım. Kontrol tuşuna basıyorum. Mouse'un sol butonunu aşağı doğru çekip çekip çoğaltıyorum arkadaşlar bu şekilde. Her defasında işlemi yapmayacağım. Daha hızlı ilerlemek adına. Sonrasında buraya bir buton koyuyorum. Toolbox'ı açıyorum ben. Toolbox'tan bir buton koyuyorum arkadaşlar. Butonu alıp sürekli buraya bırakıyorum. Butona ne diyorum ben? Butona hesapla diyorum ve butonun ismini değiştiriyorum. Hani gelip şuradan diyorum ki bu B T N hesapla olsun. Bu text box kutuların isimlerini değiştiriyorum çünkü o şekilde bana daha lazım olacak. Lazım olacak. Arkadaşlar siz siz olun, kesinlikle ve kesinlikle bu tür uygulamalarda mutlak surette bu text box kutularını sizin anlayacağınız dile çevirmeniz lazım. I D'lerini yani neyine değiştirmeniz lazım. Text'te ben vize bir dedim. Geldim buraya. Text'te vize iki diyorum. Buraya geldim. Text'te e, final diyorum ben buna. Şuraya da arkadaşlar text'te ortalama diyorum. Evet. Ben şu ortalamayı, ortalamayı biraz küçülteyim ben şu şekilde. Yanına da bir label koyayım. Birazdan ne işe yaradığını anlayacaksınız. Alıp buraya çekiyorum ben. Şöyle. Bu label'ın ismine de L B L durum diyeyim ben. L B L durum diyorum. Aşağı iniyorum. Bunun tekstini de buradan siliyorum arkadaşlar.
Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hesapla butonuna çift tıklıyorum. Artık işlemime başlayabilirim. Ne yapacağım ben burada? Öncelikle arkadaşlar benim kullanacağım değişkenleri tanıtmam lazım. Nasıl bu? Buraya geliyorum. Diyorum ki ben int diyorum. Kullanacağım değişkenler int olsun çünkü sayısal bir ifade. Vize bir, vize iki, final ve sonuç adı altında dört tane değişken tanımlıyorum. Bunları yaptıktan sonra şimdi text box'taki kutular, şey, kutulardaki değerleri almam lazım. Vize bir diyorum. Vize bir eşittir. Text'te vize bir nokta text. Bu değeri aldım. Arkasından vize iki diyorum. Vize iki diyorum eşittir. Text'te vize iki nokta text diyorum. Aldım bunu. Arkasından, arkasından final diyorum. Final eşittir. Text'te final nokta text deyip ne yapıyorum arkadaşlar? Bu işlemi bitiriyorum. Yalnız bakın burada hemen bu bunların altını çizdi. Ne yazıyor arkadaşlar gelen açıklamada? Error diyor. Diyor ki siz diyor string'i diyor integer diyor convert edemezsiniz. Yani elma ile armudu toplayamazsınız. Doğru söylüyor çünkü text box kutulardaki değer, gelen değer string ifadesidir. Ama biz string ifadesini nereye atadık? Sayısal bir ifadeye atadık. Dolayısıyla bunlar olmayacak. Ne yapmamız gerekiyor? O zaman text box kutularından gelen değerleri bizim neye çevirmemiz lazım? Integer'a çevirmemiz lazım. Onu da şu şekilde yapıyorum ben. Parantez içerisine alıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Int diyorum. Int nokta parse diyorum ben. Evet, bakın bu şekilde ben ne yaptım? Bunları sayısal ifadeye çevirdim. Bunu alıp her tarafa kopyalıyorum ben. Sonrasından o parantezleri kapatacağım. Şuradaki parantezleri. Evet, şu şekilde. Evet. Bakın artık ne yaptım? Herhangi bir hatam yok. Artık her şey doğru işliyor. Peki ben bunu yaptıktan sonra ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bunun ortalamasını bulmam lazım. Ortalama diyorum ben tekrardan ortalama. Pardon, sonuç diyorum ben. Sonuç değişkeni vardı. Sonuç. Vize bir çarpı yüzde yirmisini alıyorum arkadaşlar. yirmi bölü hatta iki bölü on diyebilirim ben.
Artı vize iki çarpı o yirmi bölü, yani iki bölü tekrardan on diyebilirim. Artı final diyorum. Final çarpı altı bölü on. Yani vizelerin yüzde yirmileri finalinde yüzde altmışını toplayıp ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sonuç kısmını bulabiliyorum. Peki bu sonucu bulduktan sonra artık yapmam gereken şey nedir arkadaşlar? Yapmam gereken şey çok basit. Bunu artık bir if ya if kontrol yapısıyla bunu kontrol etmek. Geliyorum ben buraya if diyorum. If sonuç diyorum. Sonuç. Sonuç şayet doksana eşit doksana eşit pardon şu şekilde olması lazım. doksana eşit ve büyük. Ama ne yapmam lazım? İki sonucu karşılaştıracağım dolayısıyla şu şekilde. Gelip şunu da bir daha parantezine alayım. Geldim buraya. Ve diyorum ve aç parantez kapat parantez. Bir daha sonuç diyorum. Sonuç e, yüzden küçükse. Evet. Aç parantez kapat parantez. Süslü parantezler açtım. Ne yaptım burada? Şayet sonuç doksana eşit doksandan doksana eşit ve büyük ve yüzden eşit ve küçükse arkadaşlar yapacağı şey şudur. Yapacağı şey şudur. Ee, text'te neydi o? Text'te ortalama nokta text eşittir sonuç to string diyorum. Bunu string olarak bunun içerisine yaz diyorum. Yazdıktan sonra L B L durum vardı. Bir de bu L B L durumun içerisine arkadaşlar ne yapacak? A A ifadesi atacak. Yani bu kişi A A ile geçmiş, geçmiş olacak. Doğru mudur? Peki ben bunu bu şekilde yapacağım, çoğaltacağım. Ama artık ne yapacağım? Else if ile devam etmem lazım. Else if diyorum. Hani diğer koşulun devamı tekrardan şu şekilde sonuç diyorum. Sonuç büyük eşittir seksen beş ve tekrardan sonuç diyorum. Sonuç doksandan küçükse ne yapacak bu arkadaşlar? Küçükse şunu alıyorum arkadaşlar. Şu kısmı alıyorum ben, kopyalıyorum ben bu şekilde. Zaman kaybet, kaybetmemek adına. Evet, yazdırdım. Bu da ne olacak arkadaşlar? B A olacak. Peki devam edelim. Şunu alıp ben şu şekilde blokluyorum. Kontrol C deyip ben aşağıya gelip Kontrol V diyorum. Şayet diğer sonuç bu seksen ve seksen seksen ve seksen beş ise ne olacak? Bu B B olacak. yetmiş beş ve seksen aralığıysa ne olacak arkadaşlar bu? yetmiş beş ve seksen aralığıysa C B olacak. Bir daha kopyalıyorum. yetmiş ve yetmiş beş aralığıysa yetmiş ve yetmiş beş aralığıysa bu da C C olacak. Peki altmış beş altmış beş ve yetmiş aralığıysa yetmiş aralığıysa altmış beş ve yetmiş aralığıysa D C olacak. D C olacak. Tekrardan geliyorum ben buraya. altmış ve altmış beş aralığıysa aralığıysa D D olacak. Şayet en son altmıştan küçükse altmıştan küçükse bu arkadaşlar F F olacak. Yani kalmış olacak. Peki ben bunu yaptıktan sonra artık işlemim hazır ve gelip ne yapıyorum? Start'a basıyorum, çalıştırıyorum. Şu an program derleniyor arkadaşlar. Evet, vize notu, vize notu ne olsun? seksen almış olayım. Sonradan ikinci vize yetmiş beş almış olayım. Final notu biraz yüksek tutayım ben. Şöyle doksan beş almış olayım. Hesapla diyorum arkadaşlar. Evet. Ortalama seksen sekiz ve B A almışım. Doğru mudur? Bir bakalım. Bir bakalım. seksen iki, seksen sekiz hangi aralığa düşüyor arkadaşlar? Evet, seksen sekiz bakın şu aralığa düşüyor. Görüyor musunuz? Şu aralığa düşüyor. seksen sekiz yani seksen beşten büyük ve doksan dört küçük. Doğru mudur? Evet. Dolayısıyla bana B A'ya karşılık geldi. Evet. Peki tamam diyorum. Peki. Durduruyorum programı. Bir daha çalıştırayım arkadaşlar. Bu sefer ufak bir not verelim. Bakalım ne olacak.
Ufak bir not verelim. Ne olsun? kırk beş olsun. Evet, bu da kötü bir öğrencimiz olsun. otuz olsun. Final notu da yirmi beş almış olalım. Evet. Hesapla dediğimiz zaman arkadaşlar, evet. Ortalaması otuz ve F F almış. Maalesef bu öğrenci bu dersten çakmış. Arkadaşlar, videoların boyutu uzamaması adına bu dersi burada bitirmiş olalım. w w w nokta e görsel eğitim nokta com için çekmiş olduğumuz videoların ikincisindeydik. Arkadaşlar, bir sonraki videoda, bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum ve iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.